Tabii on dokuz Nisan'a gelindiğinde kendisi yetmiş iki yaşında olan, Enver Paşa'nın da hocası olan, Osmanlı ordusunda pek çok subayın hocası olan Colmar von der Goltz vefat eder tifüsten. Bağdat'a defnedilir. Daha sonra hanımı diyecektir ki oradan alalım. İstanbul Tarabya'ya defnedilir. Alman elçiliği bahçesine. Ve mezarı da enteresandır. Hilal ve yıldız vardır von der Goltz'un. İstanbul'a gelip e, ziyaret edenler bunu görürler ve şaşırırlar. Ve yirmi altı Mart tarihinde Mirliva olan, yani Tuğgeneralliğe yükseltilen Albay Halil, Halil Paşa'dır artık, altıncı Ordu'nun komutanı olmuştur. E, Halil Paşa bundan sonra İngilizleri Kut'ta daha e, sıkı bir tazyik altına almaya başlayacaktır. Ve e, dördüncü Felahiye Muharebesi'nde de bir başarı elde edemeyen İngilizler bu defa Kut'a tayyare ile işte un ve e, şeker atma e, denemesi gerçekleştirmek isterler. O denizden kalkan teyyarelere un çuvalları, şeker çuvalları konulur. Ancak bizim e, topçularımız özellikle havan şekline dönüştürülen dikey atış yapacak pozisyona getirilen toplarımız da bu İngiliz tayyareleri uzaklaştırılır. Kuta gelemezler ve malzemeler bizim birliklerimizin üzerine düşer. Bizim askerlerimiz bu düşen e, işte un ve şekerden helva yaparlar. Hatta İngiliz'in helvasını yedik, yakında cenazesinde kaldıracağız diye kendi aralarında konuşmaya başlarlar. Yine şu gemiyle iki yüz yetmiş tonluk bir malzeme e, Kut'a gönderilmeye çalışılır.
E, yine nehir e, filomuz, nehirdeki istihkamcılarımız e, engeller oluştururlar, kazıklar çakarlar ve İngiliz gemisi e, Julnar adlı bu gemi buraya e, çarparak karaya oturur ve Türk topçusu gemiyi etkisiz hale getirerek bu malzemeye de sahip olur. Ve bu gemiye daha sonra isim verelim, isim verelim derken bizim askerimiz e, bu gemi kendi geldi komutanım derler. Adı da kendi gelen olsun. O kendi gelen gemisinin isim levhası Halil Paşa'nın işte kurmay e, zabitinin elinde görülüyor. Böyle bir fotoğraf da çekilmiş. Ve e, teslim konusunda teklifler var. E, General Towshend bakıyor ki artık iş e, sarpa sarıyor. Halil Paşa'ya tekliflerde bulunacak. Diyecektir ki e, bizi bırakın. Bundan sonra sizin aleyhinize hiçbir şekilde bulunmayacağız. Elimizdeki topları, silahları da size vereceğiz. Ve arzu ettiğiniz hangi banka olursa sizin adınıza bir milyonluk bir rüşvet İngiliz sterlini yatıracağız. Bizi serbest bırakın, Basra'ya doğru gidelim diyecektir. Halil Paşa general diyecektir. Ben beş aydır sizin ordularınızla burada dövüşüyorum. Türk ordularının maneviyatları sizin gibi ve bütün ordunuzun esareti neticesinde düzelecektir. Elinizdeki tüfek, tüfek ve toplar bize yaramaz diyor. Bizim ordumuzun modeline de uymaz. Onları istediğin gibi imha et. Denize mi atacaksın, e, nehre mi atacaksın, ne yaparsan yap. Şahsıma teklif ettiğin o bir milyonluk çek meselesine gelince bunu diyor şaka kabul ediyorum ben. Ben diyor e, Baltacı Mehmet Paşa değilim. Baltacı Mehmet Paşa bin yedi yüz on birde Katerina'dan e, aldığı rüşvetle Çar Petro ve ordusuna bir gedik bırakarak kurtuluşunu sağlayacaktır ve on sekizinci yüzyılın o bozgunları birbiri ardınca gelecek idi. Artık e, Baltacı devri çok geride kaldı diyor. Biz baltacı değil kazmacıyız diye karşılık verecektir. E, bundan bir e, çıkış kapısı bulamayan General Towshend bu defa Gertrude Bell'in evlatlığı e, Lawrence'ı bölgeye gön-, e, alır. Onu e, işte Halil Paşa'ya gönderecektir. Lawrence Türkiye hükümeti namına iki milyon İngiliz sterlini verelim diyecektir. Yani madem sen kendin rüşveti kabul etmiyorsun, biz hükümetinize bu parayı verelim, bırakın bizi gidelim. E, Halil Paşa bunu da kabul etmeyecektir ve yirmi dokuz Nisan günü General Towshend arkadaşlar saat on üç otuz beşte bugün Genelkurmay Arşivinde yer alan bu veda mektubunu, mesajını yayınlayarak e, Türklere teslim oluyoruz diyecektir. yirmi dokuz Nisan günü ateş edilmemesi emrini verecektir Halil Paşa ve üçüncü Alay Komutanı Albay Nazmi bandoyla e, bölgeye girecektir. Halil Paşa da anlatır, der ki kurmaylarımla şehre girdim. General odasında silahlarını masaya koymuş ve beni bekliyordu. Bir askerin şanı ve şerefi silahlarıdır diyor.
Ve teslim olan orduların e, birlik komutanları e, bunları ya parçalayarak ya da sağlam olarak teslim etmek durumunda diyor. Silahları aldım ve generale uzattım diyor. Dedim ki diyor, generalim, siz ordunuzun ve milletinizin şerefini tamamen müdafaa ettiniz. Durumunuz belki kısmen Plevne'deki Osman Paşa'ya benziyor. Sizi harp esiri olarak değil, milletin, Türk milletinin misafiri olarak kabul ediyorum. Rus çarı yanında Gazi Osman Paşa'mız nasıl bir muamele gördüyse siz de Türkiye'de aynı muameleyi göreceksiniz diye silahları ona iade edecektir. Ve Kut'ta alınan bu silahların bir bölümü bugün askeri müzemizde sergilenmektedir. Daha sonra Orgeneral olan e, Şükrü Kanatlı, Genelkurmay'da bunun bir odası da vardır, e, özel toplantıların yapıldığı. İngiliz birliklerinin olduğu yere girdiğimizde diyor, iaşe durumları hakikaten kötüydü. Onlara sigara verdik. İşte öğlen yemeğinde at eti suyuna çorba verdiler. Pek iyi değildi ama e, misafirlik adına onları tattık diye ifade edecektir. Ve Halil Paşa, değerli arkadaşlar, bizim aslında askeri hitabet e, sanatımızın bir şaheseri olan, benim edebiyat öğretmenlerim de hep e, bunu okuyun öğrencilere dediğim bir mesajı var. O mesaj çok önemsediğim bir mesaj. Bunu burada müsaadenizle okumak istiyorum. Halil Paşa bu yazdığı mesajında şöyle diyor. Arslanlar, bugün Türklere şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken ben de hepinizi pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. bin beş yüz senelik İngiliz devletinin tarihine bu olayı ilk defa yazdıran Türk süngüsü oldu. İki senedir devam eden Cihan Harbi böyle parlak bir olay daha göstermemiştir. Ordum gerek Kut karşısında ve gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında üç yüz elli subay, on bin erini şehit verdi. Buna karşılık bugün Kut'ta on üçü general, dört yüz seksen biri subay, on üç bin üç yüzü er olmak üzere büyük bir İngiliz kuvvetini teslim alıyoruz ve bu orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetlerinin de otuz bin zayiat verdiğini gördük diyor. Şu iki farka bakılınca cihanı hayretlere düşürecek e, kadar büyük bir fark görülür. Tarih böyle bir olayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacak diyor. İşte Türk sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de, ikinci zaferi de burada görüyoruz. Yalnız süngü ve göğsümüzle kazandığımız bu zafer, yeni gelişen savaş durumumuz karşısında gelecekteki başarılarımızın da parlak bir başlangıcı olacaktır diyor. Bugünü Kut Bayramı olarak adlandırıyorum diyecektir. Ordumun her ferdi her yıl bugünü kutlarken şehitlerimize fatihalar okusunlar. Şühedamız ebedi hayatta göklerde kızıl kanatlarla uçarken gazilerimiz de gelecekteki zaferlerimizin habercisi olsunlar diyecek idi.
Tabii Halil Paşa'nın bu metni bugün Genelkurmay arşivimizde sergileniyor. Onu da bu kitabıma almıştım ben. Oradan e, bütün metni görmek mümkün. Ve İngilizlere şeref ve şan, İngiliz'e, Türklere şeref şan, İngiliz'e kara meydan olan bu zafer daha sonra bu telgraflarla Osmanlı ülkesine duyuruldu. İngiliz gurur, gururunu kıran bir zafer olarak adlandırıldı. Ve e, Halil Paşa bölgeye bir anıt yaptırdı. Şu resmini gösterdiğim anıt. Ve bu anıt e, daha sonra İngilizler Kut'u tekrar geri aldıktan sonra darmadağın ettiler, yıktılar. Burada şehitliklerimiz de darmadağın edildi. E, sadece Kut'ta çok küçük bir şehitliğimiz muhafaza altına bırakıldı. Gazetelerimiz İngilizlerin tarihi en büyük felaketi diye başlıklar attılar. Ve General Towshend ve kurmay heyetiyle esirler kafileler halinde Anadolu'nun iç kesimlerine doğru götürülmeye başlandı. Ve otuz Nisan'da İngiliz erlerinden hasta olanlarını onlara bıraktık. Hatta o hastaların efendim teslimi konusunda onlardan dedik ki teslim edeceğimiz gemilere kömür verin. Kömürümüz yok. Hakikaten bizde de sıkıntılar var. İngilizler kendi esir düşmüş ve bizim salıverdiğimiz askerlerini taşıyacak gemilere kömür bile vermediler. Böyle enteresan bir düşmanımız vardı karşımızda. Ona insani yaklaşan, uluslararası savaş hukuku kurallarına göre esirlere insanca davranan bir Türk milleti vardı arkadaşlar. Evet, Birinci Dünya Harbi'nde uluslararası savaş suçu olacak o kadar çok suç var ki İngilizler Çanakkale'de, Ruslar Doğu cephesinde, yine İngilizler, Fransızlar e, Güney cephesinde, Irak'ta, Filistin'de bunları hep işlediler. Keşke hukukçularımız bu uluslararası savaş hukuku meselesini de araştırıp bizi Ermeni meselesinden bilmem nereden dolayı mahkum etmek isteyenlerin yüzlerine bunları çarpabilseler. Şimdi değerli arkadaşlar, esirlerin önemli bir kısmı İstanbul'a getirildi. İstanbul Merkez Komutanlığı'nda görülen işte üst düzey İngiliz komutanlar, generaller vesaire. Efendim General Towshend Heybeliada'da e, ikamette mecbur kaldı. Şu denizci zabitimiz o tuvalete bile gitse onu hep takip etti. Bundan çok çektiğini hatıralarında da yazacaktır daha sonra. Avusturyalı askeri tarihçilerden Gaston Bollard, bu yenilgi İngiliz prestijinin Birinci Dünya Savaşı'nda yediği en büyük darbeydi diyor. Evet, İngiliz tarihinde böyle bir yenilgi yok Çanakkale'den sonra. Hele hele bu kadar kalabalık bir orduyla esir düşen İngiliz birliği hiç yok. Ve Türkler lehine kurulan dengeden efendim fazla da istifade edilemedi maalesef bu süreçte. Kuzeyden Rus kolordusunun geldiği yönündeki istihbari bilgiler, buradaki birliklerimizin İran işlerine, daha sonra buradaki birliklerin bir bölümünün de Balkan cephesine kaydırılması, Irak cephesinin zayıf tutulması İngilizlerin işine geldi.
O dönem Alman e, dergilerinde bu başlıklar atıldı. İşte burada e, bir e, karikatür, işte e, o karikatürde İngiliz e, aslanını terbiye eden e, bizim Halil Paşa resmedilmiş, esirlerin hareketleri ve e, Alman bestekarlardan Paul Ivan Yaşasın Osmanlılar, Gazi ve Türkler diye marşlar besteliyor arkadaşlar. Bu marşları ben askeri müzede görev yaparken bizim mehterbaşı e, Murat'a dedim ki e, Murat Yarbayım bunları bir e, mehter formuna uydurun bakalım olacak mı? Yok, olmadı arkadaşlar. Bizim müziğimiz çok zengin, çok sesli bir müzik. Bunların müziği bize göre ses oktavı açısından daha zayıf. E, uymadı. Sadece piyano ile bir örnek e, yaptılar gençler. Hatta geçen gün yine bunu istedim bizim mehterbaşından. O da telefonunda silinmiş. Ben de bir yere kopyalamadım. Herhalde yeniden e, piyano usulünde bunu e, şey yaptıracağız, seslendireceğiz. Efendim bin dokuz yüz on altıdan sonra ne oldu? Irak cephesinde bu zaferi coşkusunu fazla yaşayamadık. Bölgedeki birliklerin kaydırılması İngilizlerin aradığı bir fırsattı. İngilizler bölgeye daha hırslı bir komutanı Sir Stanley Maude'yi atadılar. Stanley Maude bölgeye gelirken yüz altmış altı bin kişilik bir orduyla yüklenmeye başladı. Büyük bir hazırlık. bin dokuz yüz on altının yirmi dokuz Nisan'ından bin dokuz yüz on yedinin Şubat'ına kadar, Şubat'tan itibaren İngilizler müthiş bir harekata giriştiler. yirmi üç Şubat'ta başlayan o ileri harekat Mart başına gelindiğinde bizim Bağdat'ı da tehdit eder oldu. on bir Mart tarihinde değerli dinleyenler maalesef Bağdat'ı e, terk edip geri çekilmek zorunda kaldık. Binbaşı Paraguin, e, Golç'un kurmay subayıydı dedim. Paraguin bölgeden Türk kuvvetlerinin çekilmesinin çok içler acısı olduğunu anlatır. Der ki açlık, çaresizlik, gıdasızlık orduyu perişan etti. Skorbut hastalığı dediğimiz o C vitamini eksikliğinden kaynaklanan hastalık burada daha da arttı. Irak'ta Türklerin gücünü ispat etmelerine açlık müsaade. Yani arkadaşlar von Seeckt bin dokuz yüz on altıdan on sekize bizim Genelkurmay Başkanlığımızı yapan bir Almandı. O da diyor ki Irak cephesindeki zorlukların askeri açıdan ziyade iktisadi zorluklardan, yani lojistik takviye unsurlarının yetersizliğinden kaynaklandığını, elverişsiz yol, iklim şartları ve uzayan mesafelerdeki ordunun iaşesinin teminindeki sıkıntılar oradaki askerin e, mağlubiyetle kaçınılmaz olarak karşılaşmasına yol açtı diye ifade edecektir.
Ve bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde siper savaşları daha da şiddetlendi. Ve Fırat ve Dicle boyunda devam eden savaşlar Ekim bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde Irak cephesindeki birliklerimizin özellikle son komutan Ali İhsan Paşa'nın Musul'a doğru çekilmesine yol açtı. Ali İhsan Paşa Musul, Kerkük, Süleymaniye'yi bizim hattımız olarak mütareke imzalandığında tutuyor idi ama İngilizler mütareke hükümlerine aykırı olarak otuz Ekim'den sonra daha da kuzeye doğru çıkacaklar ve Ali İhsan Paşa'yı on Kasım tarihinde bölgeden defol git yoksa seni de vururuz diyeceklerdir. Aslında burada da bir uluslararası savaş hukuku ihlali vardı bakın. Musul, Kerkük, Süleymaniye haksız yere işgal edildi. Türkiye bunu hiçbir zaman kabul etmedi. Lozan'da da kabul etmedi ama en sonunda bağrımıza taş bastık. Tevfik Rüştü Aras'ın ifadesiyle Musul'dan bin dokuz yüz yirmi altıdaki o Ankara Anlaşması, beş Haziran tarihli anlaşmayla çekilmek zorunda kaldık arkadaşlar. Tabii İngilizler mütarekenin yedinci maddesine göre biz burayı alıyoruz dediler. Herhangi bir sıkıntı olursa istedikleri her yeri işgal etme yetkisine sahiptiler. Ve sonuçta asırlarca süren bir Türk hakimiyetinden sonra oradan bizim ordularımızın çekilmesi, bu coğrafyayı terk etmesi, Musul'dan ayrılmaları, bölgedeki mahalli halkın Türk olanları ile Türklere taraftar olan aşiretler üzerinde o kadar derin izler, etkiler uyandırdı ki bunu anlatmak mümkün değil. Türk idaresine karşı olup da savaş döneminde bize karşı harekette bulunan, bize karşı isyan eden toplumlar dahi bu son gelen işgalcileri kabul etmek istemediler. Alışılmış, uyum sağlanmış bir idarenin aniden ortadan kalkıp onların yerine menfaat ve hakimiyet hisleri bambaşka, tamamen sömürge esasına dayalı yabancı bir otoritenin bölgeye hakim olması ve bunun yarattığı sarsıntı ve keşmekeş yöre halkının uzun süre şaşırmasına, bu yıkıcı tesirin altında kalmasına ve aşağılık kompleksine kapılmasına yol açtı. Bu yüzden Orta Doğu halkları hiçbir zaman milletleşemediler değerli arkadaşlar. Aşiret yapısı ve birbirlerini e, yeme mücadelesi günümüze kadar devam etti. Bugünkü sıkıntıların hiçbirinde o yüzden hiçbirisi bir araya gelemiyor. Yani bu coğrafyada millet olabilmiş Müslüman toplumları düşünürsek biz zaten kadim bir milletiz. Mısır işte bizim sayemizde, oradaki Türklerin kurduğu Türk devletleri sayesinde Mısır milletleşebilmiştir. Ve İran güçlü bir Fars kültürü vardır. Bu üç sac ayağı önemlidir ama üçü de birbiriyle geçememektedir. Bugün sıkıntıların temel noktası da budur Orta Doğu'da.
Ve e, sonuç olarak efendim Irak cephesinde e, büyük kahramanlıklar yaratan e, Osmanlı e, ordusunun e, Çanakkale'den sonra kazandığı bu zaferde mayası olan bütün bu şahısları bir kez daha rahmetle minnetle anıyoruz. Uceymi Sadun Paşa'dan hemşehrimiz Albay ve daha sonra Paşa olan Sakallı Nurettin Paşa'ya, efendim Ali İhsan Sabis Paşa'dan e, Halil Kut Paşa'ya, bakın soyadı kanunda Kut soy ismini almıştır. yirmi dokuz yaşında şehadete e, eren, intihar eden e, Süleyman Askeri Bey'den on sekizinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya, Süvari Mülazımı Üsteğmen Celalettin Efendi'den e, ismini sayamadığım, efendim işte biraz önce bahsettiğim e, Yüzbaşı Mehmet Muzaffer Bey'e varıncaya kadar bütün bu kahramanları bir kez daha minnet, şükran ve saygıyla anıyorum. Ve e, vatan, bu vatan kimin şiirini yazan Orhan Şaik Gökyay hocayı ben sağlığında tanıdım. Rahmetli o şiiri çok güzeldi okurdu. Askeri müzede de o şiiri bir tablo halinde yazdım. E, gelen öğrencilere de okuturdum. O şiirin bir yerinde diyor ki e, rahmetli Gökyay, e, bu vatan ardına bakmadan yollara düşen cepheden cepheyi soranlarındır diyor. Evet, biz de ardına bakmadan yollara düşüp cepheden cepheyi soran o kahramanları unutmayalım değerli arkadaşlar. Çünkü kahramanları unutanlar bir daha kahraman yetiştiremezler diyerek sözlerimi burada noktalıyor. Hepinize teşekkür ediyorum.